Nasıl anlatıyorsun şimdi sen, anlamadım.
Va- O, o, o kendi dilinde anlatıyor bana, o da ben de ona anlatıyorum.
Onun dilindeki derken?
Yani Rusya'nın dili Portekizce ya, İngilizce de bilmiyor, ben biliyorum.
Ha. Ee, anlat bakayım nasıl yapıyorsun?
Türkçe de bilmiyor, ben biliyorum. Anne.
Bir göster bakayım bana.
Şöyle söylüyorum, o da bana söylüyor.
Söyle bakayım, o da sana söylesin. Bakayım öğrenmiş mi?
Anne, sen şuradan gizlice çek, çek, tamam mı?
Tamam, uzaklaştım.
Gizlice çek, utanmıyor.
Ha, tamam.
Anne.
Tamam.
Kocaman bir çiçek yaptım şöyle.
Sim, professor.
Buradan hangisini öğrenmiştik?
Ah,
Yüz demiştim, yüz. Doksan.
noventa, português.
Türk doksan.
Opção.
Ama İngilizce ne bilmiyorum. İngilizce bilmiyorum.
Inglês?
Bunu bilmiyorum. Ama eee, İngilizce bir.
Aham.